Bil ki gamlar, kederlerle dolu olduğunu öğrendiğin bu dünya alemine mukabil başka bir alem vardır. Şimdi o alemin nimetlerini ve vereceği sevinçleri düşün. Şüphesiz bu iki alemin birisinden uzak olan kişi diğer alemde bulunacaktır. Cehennemin korkunçluklarını uzun uzun düşünerek kalbine korkuyu yerleştir. Cennet ehline vaat edilen ebedi nimetleri uzunca düşünmek suretiyle de umudu yerleştir. Nefsini korku sesiyle kırbaçlamak ve umut yularıyla yetmek suretiyle sırat-ı müstakime götür. İşte bu suretle büyük saltanata konar, acıklı azaptan selamet bulursun. Cennet ehlini düşün ki yüzlerinde cennet bahçesinin güzelliği vardır. Onlara mühürlü, halis bir sudan içirilecek. İçinde yeşil yüksek döşekler bulunan beyaz inciden çadırlar içinde kırmızı yakut minberlerde otururlar. Bal gibi suları bulunan nehirlerin kenarına konmuş tahtlara otururlar. Etrafları gılmanlarla çevrili, iri gözlü ve güzel hurilerle süslüdür. Sanki onlar birer yakuttur, mercandır. Bu hurilere onlardan evvel ne bir insan ne de bir cin dokunmuştur. Cennet bahçelerinde gezerler. Hurilerin başları inci ve mercanlarla süslenmiş taçlarla taçlıdır. Onlar adeta kokulu birer goncadır. Ne ihtiyarlarlar ne de kendilerine acizlik gelir. Cennet bahçelerinin ortalarında yakuttan yapılmış köşklerde korunmuşlardır. Hiç bitmeyen kaynaktan doldurulmuş büyük kaplar, ibrikler ve kadehlerle hizmet için onların etrafında dolanırlar. Bu kaynağın suyu bembeyazdır. İçenlere lezzet verir. Cennet ehlinin dünyada işledikleri iyi amellere bir mükafat olarak saklı inci timsalleri gibi hizmetçiler ve gılmanlar onların etrafında dolanırlar. Onlar emin bir makamda, cennet bahçelerinde, pınar ve nehir başlarında, hak meclisinde ve kudret sahibi, mülkü çok yüce olan Allah Celle Celaluhu'nun yanındadırlar.
Orada ikramı bol olan Allah Celle Celaluhu'nun cemaline bakarlar. Onların yüzünde de cennetin güzellikleri parlar. Ne darlık görürler ne de zillet. Hep ikrama boğulurlar. Rablerinin çeşitli armağanlarıyla karşılaşırlar. Canlarının çektiği her şeyi bulurlar. Onlar orada ne korkarlar ne de hüzünlenirler. Ölüm endişesinden emindirler. Cennet taamlarından yerler. Nehirlerinden süt, bal, tadı ve rengi değişmeyen su içerler. Cennetin arazisi gümüşten, taşları mercandan, toprağı miskten ve bitkileri zaferandandır. Bulutlarından akan yağmur damlaları, gülden damlayan koku damlası gibidir. İnci, yakut ve mercanla süslenmiş gümüşten kaplarla gelirler. Bir kapta tatlı selsebille karışmış berrak su vardır. Diğer bir kabın şeffaflığından içindeki su gözükür. İnsanın elinden böyle güzel bir kabın benzeri çıkmamıştır. Bu kapları cennetliklere, yüzleri güneş gibi parlayan hizmetliler sunar. Öyle ki onlarda güneşte olmayan halavet ve güzellik vardır. Gariptir ki bir kimse bu vasıflardaki bir aleme iman eder, o alemin ölümsüz, oradakilerin kedersiz olduğunu ve bu hayatın böylece gamsız ve kedersiz, ebediyen devam edeceğini yakinen bilir de, sonu fani olan bu dünya aleminde nasıl Allah'a isyan eder? Böyle deni bir hayata nasıl bağlanıp kalır? Allah hakkı için yukarıda bir kısım vasıflarını anlattığımız o alemde hiçbir şey olmasa da sadece vücut sıhhat ve sağlığı, ölümsüzlük olsa ve açlık, susuzluk ve diğer ihtiyaçlar korkusu bulunmasa, bu bile şu fani dünyada Allah'ın emirlerine sarılmaya kâfidir. Kaldı ki cennet ehlinin ne bir sıkıntısı ne de bir kederi olur. Onlar orada her çeşit sevince boğulurlar. Canlarının her çektiğine nail olurlar. Orada herkes sultandır, hükümdardır. Her gün arşın altında hazır bulunurlar. Allah Celle Celaluhu'nun cemalini temaşa ederler. Allah Celle Celaluhu'nun cemalini seyretmekle cennet nimetlerinde bulamadıkları zevklerin en büyüğüne ererler. Bütün bu nimetler onlar için devamlıdır. Elden gitme korkusu yoktur.
Allah ondan razı olsun. Ebu Hureyre'nin rivayet ettiği bir hadiste Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyururlar. Bir ses cennet ehline nida eder ve der ki: Ey cennet ehli! Sağlık ve sıhhat sizin içindir. Ebediyen hastalık görmeyeceksiniz. Yaşamak sizin içindir. Ebedisiniz. Ölmeyeceksiniz. Gençlik sizin içindir. Ebediyen genç kalacak, ihtiyarlamayacaksınız. Mutluluk sizin içindir. Ebediyen tasa görmeyeceksiniz. İşte şanı yüce olan Allah Celle Celaluhu'nun şu kelamı bu hususu ifade eder. Onlara şöyle nida olunur. İşte dünyada yapmakta devam ettiğiniz iyi ameller sayesinde mirasçı edildiğiniz cennet budur. Her ne zaman cennetin halini öğrenmek istersen Kur'an'ı oku. Allah Celle Celaluhu'nun izahının haricinde başka bir izah daha olamaz. Rabbinin huzurunda durmaktan korkanlar için iki cennet vardır ayetinden itibaren Er-Rahman suresini sonuna kadar oku. Vakıa suresini ve cennetin güzelliklerinden bahseden diğer sureleri de oku. Biz yukarıda cennetin güzelliklerini kısaca anlattık. Şayet haberlerden tafsilat almak istersen şimdi onu da dinle. Önce cennetin sayılarını bildirelim. Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Rabbinin huzurunda durmaktan korkan kimseler için iki cennet vardır mealindeki ayet üzerine buyurdular ki, İki cennetin kapları ve her şeyi gümüştendir. İki cennetin kapları ve her şeyi altındandır. Cennet ehli Adn cennetinde Rablerinin celalini seyrettikleri zaman Allah ile aralarında sadece bir kibriya perdesi bulunur. Sonra cennetin kapılarına bak. Cennetin kapıları çoktur. Bunlar dünyada Allah'a olan itaatler nispetiyledir. Nitekim cehennemin kapıları da çoktur ve temel günahlar hesabıyladır. Allah ondan razı olsun. Ebu Hureyre'nin naklettiğine göre bir defasında Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ashabından bir topluluğa hitaben şunları söyledi. Allah uğrunda malından gizli ve açık infak eden kimse cennetin bütün kapılarından davet edilir. Cennetin 8 kapısı vardır. Kim namaz kılanlardan idiyse namaz kapısından çağrılır. Kim oruç tutanlardan idiyse oruç kapısından çağrılır. Kim sadaka verenlerden idiyse sadaka kapısından çağrılır. Kim cihat yapanlardan idiyse cihat kapısından çağrılır.
Allah ondan razı olsun. Bu esnada Hazreti Ebu Bekir sordu. Vallahi bir kimsenin bu kapılardan birinden çağrılma zarureti yoktur. Acaba bir kimse hepsinden aynı anda içeri girmeye çağrılırsa olur mu? Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ona, evet böyleleri de vardır. Senin de onlardan olmanı dilerim diye cevap verdi. Allah ondan razı olsun. Semure oğlu Asım anlatır. Bir defasında Hazreti Ali radıyallahu anh cehennemden bahsederek onun dehşetini anlattı. Sonra da cennetten ve cennet ehlinden bahsederek dedi ki, Rablerinden korkanlar bölük bölük cennete sevk edildikleri ve onun kapılarından birine yaklaştıkları zaman orada gövdesinden iki su fışkırıp akan bir ağaçla karşılaşırlar. Kendilerine verilen emir üzerine önce birine yanaşıp ondan içerler. Bununla içlerinde bulunan her türlü ağrı, sancı, eza, keder hepsi gider. Sonra diğer oluğa yanaşırlar. Onunla da yıkanırlar. Bundan onlara cennet güzellikleri geçer. Artık bundan sonra saçları değişmez, kirlenip tozlanmaz. Sanki yağla yağlanmış gibidir. Tam kapıya gelip girecekleri sırada cennet bekçileri onları karşılar ve derler ki, Selamun aleyküm, siz ne güzelsiniz, ebedi kalmak üzere oraya giriniz. Sonra onları cennet hizmetlileri karşılar. Sonra nasıl ki dünyada çocukların sevdikleri dışarıdan geldiklerinde onların etrafını sararlarsa, aynı şekilde bunlar da cennetlik kişilerin etrafını sararlar. Onlara müjdeler verirler. Allah senin için şöyle nimetler hazırladı derler. İçlerinden biri o kimsenin hurilerinden olan birine koşarak dünyadaki adıyla falan kişi geldi diye haber verir. Huri sorar. Sen onu gördün mü? Gılman cevap verir. Evet gördüm, peşimdeydi. Bunun üzerine Huri'yi bir sevinç alır. Kapı eşiğine gelir. Tam bu esnada cennetlik kişi de evinin yakınına gelmiştir. Binanın yapısına bakar. Yuvarlak inci taneleri üzerinde kırmızı, yeşil ve sarı renklerden müteşekkil bir saray görür. Sonra başını yukarı kaldırır, tavanına bakar. Gözleri kamaşır. Öyle ki eğer Allah kudret vermezse gözünün görme hassası gider. Sonra gözünü çevirir. Bir de görür ki orada yüksek tahtlar, önlerine konmuş kaplar, sıra sıra dizilmiş yastıklar, yayılıp serilmiş saçaklı halılar vardır. Sonra binanın duvarına dayanır ve hamdolsun o Allah'a ki bizi doğru yola eriştirdi. Eğer Allah'ın hidayeti olmasaydı biz doğru yolu bulamazdık der. Daha sonra bir nidacı nida eder ve der ki, Yaşayınız, ebediyen ölmeyeceksiniz. İkamet ediniz, ebediyen göçmeyeceksiniz. Sıhhattesiniz, ebediyen hasta olmayacaksınız. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem anlatır. Kıyamet günü ben cennetin kapısına gelirim. Kapının açılmasını isterim. Bekçi melek sorar. Kimsin sen? Ben cevap veririm. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Bekçi melek der ki, senden önce başka hiçbir kimseye açmamaya memurdum. Şimdi bir de cennet çardaklarını ve cennetin derecelerinin çeşitliliğini düşün. Zira muhakkak ahiret, derece ve fazilet bakımından en büyüktür. İnsanlar dünyadaki hayatlarında zahiri ibadetlerde ve ahlak güzelliğinde nasıl farklıysalar aynı şekilde bu ameller ve ahlak güzellikleri mukabilinde görecekleri mükafatlar ve cezalarda da farklı olacaklardır. Ey insan! Eğer ahirette derecelerin en yükseğine talipsen öyle bir çalış ki hiçbir kimse ibadette ve ahlak güzelliğinde seni geçemesin. Allah Celle Celaluhu sana bunu emretmektedir. Rabbinizden bir mağfirete ve cennete ulaşmak için yarışın. İşte bu Allah'ın lütfudur ki onu kime dilerse ona verir. Allah büyük lütuf sahibidir. Onun içiminin sonu bir misktir. O halde nefaset isteyenler bunu arzulamalıdırlar. Gariptir ki mesela akranından veya komşularından birisi paraca veya evinin daha iyi olması bakımından senden üstün olsa bu sana ağır gelir. Göğsün daralır, haset sebebiyle tasalanırsın. Senin için en güzel hal Allah'a itaat ve güzel ahlaklı olmak yoluyla cennette de yerini kazanmaktır. Lakin senden daha güzel ahlaklı olmak suretiyle orada seni geçeceklerin bulunmasına hiç aldırış etmez, kendine çeki düzen vermezsin. Halbuki dünya her şeyiyle toplanıp gelse oradaki nimetlere ve derecelere tekabül edemez. Allah ondan razı olsun. Ebu Said el-Hudri'nin rivayet ettiğine göre bir defasında Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ashabından bir topluluğa hitaben şunları anlattı. Cennet ehli yüksek derece sahiplerini aralarındaki fazilet farkından dolayı sizin şarktan garba ufukta yıldızları gördüğünüz gibi yükseklerde görecekler.
Dinleyenler sordular. Ey Allah'ın Resulü! Bunlar peygamberlerin derecesi midir? Oralara diğer insanlar yükselemez mi? Resul aleyhisselam buyurdular. Varlığım kudret elinde bulunana yeminle söylerim ki öyledir. Fakat Allah'a iman edip Resullerini tasdik eden kimseler de bunlara nail olacaklardır. Cennette yüksek derece sahiplerini aşağı derecede bulunanlar ufukta parlayan tek tük yıldızlar gibi göreceklerdir. Muhakkak Ebu Bekir ve Ömer de onlardandır ve nimetlendirilmişlerdir. Allah ondan razı olsun. Cabir anlatır. Bir ara Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bize hitaben şöyle dedi. Size cennet köşklerini haber vereyim mi? Ben dedim. Evet ey Allah'ın Resulü. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular. Cennette tamamı sırf mücevherattan olan köşkler vardır. Dışı içinden, içi de dışından gözükür. Bu köşkler içinde hiçbir gözün görmediği, hiçbir kulağın işitmediği ve hiçbir insanın hatırına gelmeyen nimetler, lezzetler ve sevinçler vardır. Ben dedim ki, ey Allah'ın Resulü, kimin içindir bu köşkler? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular. Herkesin selametini isteyip selamet bahşeden, yedirip içiren, oruç tutan, geceleri herkes uyurken ibadet edenler içindir. Biz dedik ki, ey Allah'ın Resulü, bunlara kimin takati yeter? Resul aleyhisselam buyurdular. Bunlara ümmetimin takati yeter. Anlatayım. Kim Müslüman kardeşiyle karşılaşınca ona selam verirse ona selamet saçmış olur. Kim helalinden aile efradını geçindirirse yedirmiş ve içirmiş olur. Kim Ramazan orucunu tutar ve ayrıca her aydan 3 günü oruçlu geçirirse oruç ibadetini eda etmiş olur. Kim yatsı ve sabah namazlarını cemaatle kılarsa insanların uyuduğu anda Allah'a ibadetle meşgul olmuş olur. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme o sizin günahlarınızı affeder, sizi altlarından ırmaklar akan cennetlere ve adın cennetlerindeki çok güzel saraylara sokar. Mealindeki ayetten soruldu. Şu cevabı verdiler. İnciden köşkler, her köşkte kırmızı yakuttan 70 daire vardır. Her dairede yeşil zümrütten 70 oda bulunur. Her odada bir taht, her bir tahtta her renkten 70 döşek ve her döşekte iri gözlü bir huri vardır. Ayrıca her odada 70 sofra, her sofrada 70 çeşit yemek hazırdır. Her odada 70 tane de hizmetçi vardır. Mümin her gün kendisine